Bu şekilde Ay var, onun üstünde Mars var ve onun da üstünde arkadaşlar gözükmüyor ama bir tane daha gezegen var. Bu gezegenlere gitmeye çalışacağız. Şöyle basıyorum, 3, 2, 1 ve bastım. Haydi arkadaşlar gidiyoruz uzaya. Kalkışa hazırlanıyoruz arkadaşlar. Şu anda roket hazırlanıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Ay'a gidiyoruz. Abi gidiyoruz. Ay'daki taşları Brookhaven'ın şehrine gönderiyorum. Bak bak. <laughs> Aa ben de düştüm, ne oluyor? Tuşumuza basıyoruz. Küçük Emir, hazır mıyız?
Hazırız, uçalım.
Tamamdır Küçük Emir, bastım, haydi gidiyoruz. Uçuş, gördüğünüz gibi şu anda sonraki gezegene gidiyoruz, haydi bakalım. Yine uçuşa hazırlanıyoruz ve işte kalkış. Gidiyoruz sonraki gezegene, haydi bakalım. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar yine Küçük Emir'le birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Brookhaven'da uzaya gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız, bu videomda arkadaşlar Brookhaven'da uzaya gidip inanılmaz şeyler yapacağız. O zaman hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar Küçük Emir'e de hoş geldin diyelim. Küçük Emir hoş geldin.
Hoş buldum, ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi çok iyiyim Küçük Emir. Arkadaşlar böyle güzel bir başlangıç yapmak istedik ve bu videoda Brookhaven'da uzaya gitmenin bütün TikTok hilelerini inceleyeceğiz. Hepsini izleyeceğiz ve çalışanlarına çalışmayanlarına hepsine bakacağız. O zaman hemen başlıyoruz ama ilk öncelikle Küçük Emir sizlere
Bu videoda size bedava Robux veriyoruz. Robux istiyorsanız şu anda kanala abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğeni atın ve yorumlara Roblox isminizi yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, bu kadar basit. Bu videoda sizlere 250 Robux hediye edeceğiz Küçük Emir'le birlikte. O zaman ilk TikTok hilemiz gelsin. Şimdi arkadaşlar ilk hilemizi gördüğünüz gibi bugün Brookhaven'da Ay'a gitmeyi göstereceğim diyor. Yaptıklarımı izleyin diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar böyle bir gidiyor. Burada böyle bir ev çağırıyor. Sonra buradan içeriye giriyor. Buraya geldik diyor. Buradan aşağı iniyor. Daha sonra içeriye girdikten sonra burada uçak çağırma yeri var. Bakın buradan uçak alacağız yazmış. Ondan sonra buradan geliyor ve uçağı çağırıyor arkadaşlar. Bakın uçağı aldık diyor. Tamam, sonra uçağı kaldırıyor ve Ay'a gidiyoruz diyor. Dümdüz arkadaşlar yukarıya doğru Ay'a gidiyor. Tamam, Ay'a gidiyor. Daha sonra bakın bu şekilde harbiden de gidiyor. Bakın bayağı uçak oraya doğru gidiyor. Daha sonra içeriye giriyor ve bu şekilde arkadaşlar böyle bir Ay'a geldiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yere geliyor. Video bu kadardı. Şimdi gel bakalım Küçük Emir deneyelim. Şimdi şöyle arkadaşlar bir araba çağıralım. Hatta motor çağıralım. Motorla gitmeyi seviyoruz arkadaşlar. Şöyle bir motor çağıralım kendimize. Hemen motorumuzu hızlıca bir modifiye ediyoruz. Şöyle arkadaşlar turbomuzu takalım. Şöyle driftimizi de yapalım. Önünde kaldıralım motoru. Küçük Emir nasıl oldu?
Oha, ne yapıyorsun? Çok hızlı gidiyorsun, düşeceksin.
Düşmeyiz Küçük Emir, biz düşmeyiz. Vallahi biz profesyonel usta şoförüz de şunu indirelim arkadaşlar, şaka maka. Tamam, şimdi buraya geldik. Şu yukarıdan arkadaşlar bir tane ev çağıracağız. Oha harbiden çok hızlı ha motor, bu ne? Bakın buraya geldik arkadaşlar. Buradan hangi evdi? Adamın kullandığı, adam aldığı evi göstermiyor ama bu ev arkadaşlar. Yani bu ev olduğunu görünüşten tanıdım ben. Şimdi Küçük Emir bu evi çağırdık. Gel bakalım benimle.
Oo, burası çok güzelmiş. Ben bu evi ilk defa görüyorum.
Nasıl ilk defa geliyorsun ya Küçük Emir? Bu ev askeriye bak. Burada gizli bir uçak var. Şimdi sana onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan giriyoruz videodaki adamın yaptığı gibi. Daha sonra buradan şöyle aşağı iniyoruz Küçük Emir. Gel bakalım. Şimdi bu askeriye gerçekten güzel biliyorsunuz. Buradan buraya geldik ve uçağımız burada olacak. Şimdi arkadaşlar bakın buradan geliyoruz ve jetimizi çağırıyoruz. Jetimiz geldi ve geldi.
Ben sürebilir miyim?
Küçük Emir sen süremezsin. Senin ehliyetin var mı?
Yok ya, yok ya. Nereden ehliyet alacağım? Daha çok küçüğüm ben.
<laughs> Küçük Emir in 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 oradan. Şimdi kapıları açtık zaten, yukarıyı da açtık arkadaşlar. Şöyle bir biniyorum. Küçük Emir sen de binebiliyor musun? Sana yer var mı?
Bakayım binebiliyor muyum? Aa, evet evet, arkada yer var.
Heh, tamamdır Küçük Emir. Şimdi o zaman uçağımızı kaldırıyorum ama ilk öncelikle şöyle akşam yapmam lazım. Çünkü gece gitmemiz lazım aya yani. Sabah nasıl gideceğiz? Şimdi arkadaşlar şöyle uçağımızı kaldırdık. Şöyle bindik ve uçağımıza gidiyoruz. Hızlandıralım. Ay nerede arkadaşlar? Ay burada. Aynen şu an bakın ay burada.
Bir şey diyeceğim. Ayın içine mi gireceğiz?
Evet Küçük Emir şu anda aya gidiyoruz ama hiç böyle gidiyormuşuz gibi gözükmüyor. Şu an yaklaşıyor muyuz sence aya?
Tabii yaklaşıyoruz, görmüyor musun? 180 hızla gidiyoruz.
Arkadaşlar şöyle bakayım bir dakika, kamerayı bir silelim şöyle. Aa bakın bayağı yüksekteyiz ama bakın, aa bakın şu anda gidiyoruz aya doğru. Adam da videoda böyle yapıyordu. Bir dakika. Sanki gidiyormuşuz gibi gözüküyor ama galiba gitmiyoruz arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bu TikTok hilesi muhtemelen fake. Çünkü bayağı bir gittik şu an ama hiçbir şey olmuyor gibi.
Ama TikTok videosunun içine giriyoruz ayın.
Evet galiba olmuyor arkadaşlar. Bakın bayağı bir gittik ama hala vuramadık. Aynen arkadaşlar bu TikTok hilesi fake. Bakın aslında hiç yaklaşmıyoruz. O zaman şöyle uçağımızı aşağı indirip atlayalım Küçük Emir. Hadi gidelim, dünyaya geri dönelim. Aa haritanın altına düştüm Küçük Emir.
Oha, ben de düştüm.
Vallahi düştü Küçük Emir ama güzel oldu. Bir dakika ne yaptık ya? Ay'a gideceğiz derken yanlış bir şey yaptık. Neyse arkadaşlar bu çalışmadı. Sonraki TikTok hilemize bakalım. Bu çalışacak mı bilmiyorum, hiç izlemedim. Brookhaven'da Ay'a nasıl gidilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle gidiyor ilk öncelikle. İlk öncelikle astronot olun diyor. Oo astronot oldu. Tamam astronot olun diyor. Ondan sonra havuza gidin diyor. Bir dakika bir astronot olalım biz Küçük Emir. Vallahi ben hazırım arkadaşlar. Çok güzel oldum şu anda gördüğünüz gibi. Küçük Emir de hazırlanıyor. Şu anda astronot oluyoruz. O zaman Küçük Emir gel bakalım. Şimdi şuraya doğru gidiyoruz. Daha sonra bakalım ne yapacağız. Buradan diyor havuza gidin diyor. Ondan sonra diyor buradaki şeye zıplayın diyor. Aa arkadaşlar yine mi bu ya? Bu fake. Bakın ama bir dakika farklı bir şey yapıyor. Zıpladıktan sonra reset çekin diyor. Daha sonra böyle dik düşüyorsunuz diyor. Aa ne oldu? Uçtu bayağı. Lan ne oluyor? Bu ne ya arkadaşlar? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu video trollmüş. Şuna bak. <laughs> Abi çok iyi. Burada da beğenin, abone olun diyor. Arkadaşlar bakın böyle sanki aya geliyormuş gibi yapıyor ama aslında tabii ki fake yani. Aşama 5 diyor, başarılı diyor. <laughs> Ama olmuyor. Yine de yapalım arkadaşlar. Bakın böyle gidiyoruz, burada zıplıyoruz, tamam mı? Zıpladıktan sonra burada zıplıyoruz arkadaşlar ve havadayken reset çekiyoruz. Bakalım reset çekelim. Hoppa, gördüğünüz gibi uçtuk arkadaşlar. Ama çok da güzel uçamadık ama yine de uçtuk. Bakın hop ne oluyor? Bir dakika, daha güzel yapabiliriz bunu.
Uçtum uçtum. En köşeye kadar uçtum.
Bayağı uçtu Küçük Emir. Şöyle zıplayalım bir dakika. Zıpla. Şöyle zıpla bir dakika biraz daha. Şimdi havada reset. Aa olmadı ya. Ben niye beceremiyorum bunu?
Gerçi uzaya çıkmış kadar oldum ben, biliyor musun?
Küçük Emir şöyle. Oha ben nereye gideyim? <laughs> Okyanusun ötesine uçtum Küçük Emir.
İkimiz uzaya çıktık.
Baksanıza burada salıncağı bozmuşuz. Neyse arkadaşlar bu TikTok hilesi de komikmiş yani. Çalışmadı ama yine de sevdik. Bir de böyle bir TikTok hilesi var. Brookhaven'da Ay'a nasıl gidilir arkadaşlar? Bakalım hemen. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir adam gidiyor arkadaşlar. Buradan roket evini çağırıyor. Daha sonra evi çağırdıktan sonra arkadaşlar geliyor ve ev yükleniyor şu anda bakın. Ekranı böyle bir garip yapmış videonun, tam gözükmüyor ama yine de görebiliyoruz. Sonra bu evi çağırın diyor, içeriye girin diyor. Bakın içeriye giriyor. Yürüyor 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 yürüyor. Üst kata çıkıyor arkadaşlar asansörden. Sonra asansörden üst kata çıktıktan sonra burada Kapıyı açıyor ve içeriye giriyor. Şimdi burada arkadaşlar bir tane koltuk var. Bu arada bu çok kötü bir TikTok hilesi bir şey. Adam çok kötü çekmiş. Sonra koltuktan televizyonu açıyor. Bakın simsiyah oldu şu an her yer. Gözükmüyor hiçbir şey. Heh. Buradan televizyonu açıyor. Ondan sonra diyor arkadaşlar bakın diyor. Aa bakın gördüğünüz gibi sonra uzaya ışınlanıyor bir anda. Gördüğünüz gibi etraf böyle NASA'nın üstüne geldi. Şu anda uzayda, sonra etrafı keşfedelim diyor. Bakın böyle bir video. Aha bakın orada da ay falan var. Garip gezegenler var. Bu şekilde böyle olduğunu söylüyor. Gerçekten çok garip diyor. Bu kadardı video. O zaman küçük Emir ben şöyle bir kaskımı çıkartacağım. Sen de çıkar istiyorsan. Ben daraldım ama kıyafetim kalsın. Şimdi gel bakalım, yeni değil aslında, eski olan bir ev var. Gel bakalım şimdi bir ev çağıracağız. Oradan bir bakalım. Şöyle geliyoruz ve buradan hemen roket evini çağırıyoruz. Bu üssü çağırıyoruz arkadaşlar. Uzay üssü gördüğünüz gibi bu. Bunu çağırdık. Daha sonra buradan içeriye gireceğiz. İçeriye girdik. Gel şimdi küçük Emir, buradan asansörden üst kata çıkıyoruz. Çıktık arkadaşlar. Sonra buradan kapıyı hop açtık. Şimdi burası bizim ihtiyacımız olan yer. Adam videoda çok uzatıyordu ama buraya oturmamız lazım. Bu kadar. Küçük Emir oturdu oraya arkadaşlar. Ben de buraya oturayım şimdi. Şuradan arkadaşlar ekrandan bu ekranı açıyordu. Daha sonra buna böyle bir yaklaşıyordu arkadaşlar. Sonra bir uzaya ışınlanıyordu ama bir şey oluyor mu küçük Emir? Bu ne?
Aa, gittim ben, gördün mü?
Nasıl gittin? Neredesin küçük Emir? Aa küçük Emir gitti. Küçük Emir neredesin?
Uzaydayım, uzayda.
Hani ya? Arkadaşlar küçük Emir gitti. Bir dakika, nasıl yaptın? Ben de geleceğim.
Aa, bir şey diyeceğim. Hayatımda ilk defa çıktım. Çok korkunçtu.
Sesim kesiliyor.
Bir şey diyeceğim. Hayatımda ilk defa uzaya çıktım. Çok korkunçtu.
Küçük Emir nasıl yaptın? Neredesin?
Kapıdayım, kapıdayım. Gel aşağıya, bekliyorum.
Ya küçük Emir beni kandırdın mı? Hani ne uzayı?
Yukarıda yeşil uzaylıları gördüm. Böyle dans ediyorlardı. Çok korkunçlardı.
Ya arkadaşlar şu küçük Emir'e inanmayın Allah aşkına, dalga geçiyor bizde ya. Küçük Emir bu da yalan değil mi? Bu da yalan, doğruyu söyle.
Kandırdım.
<laughs> Ya Allah Allah ya, atlıyorum ben küçük Emir, yeter artık. Ben şimdi kendi TikTok hilemi bulacağım ya. Evet arkadaşlar bakın şu anda çok garip bir oyuna geldik. Bu oyunda gördüğünüz gibi Brookhaven'da bu şekilde bir uzay roketi var arkadaşlar. Ve küçük Emir'le şimdi bu rokete bineceğiz ve bu roket çalışıyor mu göreceğiz. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Yukarıda arkadaşlar bu şekilde Ay var, onun üstünde Mars var ve onun da üstünde arkadaşlar gözükmüyor ama bir tane daha gezegen var. Bu gezegenlere gitmeye çalışacağız. Bakalım olacak mı? Garip bir oyun arkadaşlar. Bakın yukarıda bir gezegen daha var gördüğünüz gibi. O zaman şöyle tırmanmaya başlayalım. Gel bakalım küçük Emir, şöyle roketimize tırmanalım. Bayağı da hızlıyız arkadaşlar. Şimdi ben şuraya oturdum. Küçük Emir de yanıma oturdu. O zaman hazır mıyız küçük Emir? Yanımda yeşil tuşa bastığım gibi uçuşa başlıyoruz.
Hazırız. Hadi uçalım.
Arkadaşlar o zaman şöyle basıyorum. 3, 2, 1 ve bastım. Haydi arkadaşlar gidiyoruz uzaya. Bakın kapı kapandı, şu anda kalkışa hazırlanıyoruz arkadaşlar. Şu anda roket hazırlanıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Ay'a gidiyoruz. Abi gidiyoruz. İki tane ay var bu arada, bu ne? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Gerçekten gidiyoruz, baksana.
Ve arkadaşlar şu anda iniş yaptık. Gel bakalım küçük Emre, şöyle aşağı atlayalım. Abicim aydayız. Şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven'da aydayız arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir yer. Acayip ilginç gözüküyor.
Bak bak, burada ne var? Bu ne ya böyle?
Vallahi bilmiyorum küçük Emir, her yere bakacağız şimdi. Arkadaşlar bakın burada bir roket gibi bir şey var. Burada bir paslı roket daha var. Buna binince de yukarıdaki gezegene gideceğiz. Sonra bakın burada Brookhaven'ın agency üssü var. Bakın şu an Ay'dayız ve Ay'da bile Brookhaven üssü var. Şöyle bakın geldik ve burayı bir inceleyelim küçük Emir. Şimdi burası gördüğün gibi çok garip bir yer. Bakın burası eskiden Brookhaven'da olan bir yer ama burası kırmızılı mırmızılı garip. Bakın burada her yer kırmızı olmuş arkadaşlar. Burada bir taş var yani Ay'da olduğumuz için her yerde taş var. Buranın da içinde taş var gördüğünüz gibi, yuvarlanıyor hatta taş. Sonra bakın üst kata çıkalım. Üst kat arkadaşlar bir şey var mı? Üst kat bomboş. Bakın böyle bir bina var sadece. Böyle bir yer ve buraya çıkalım. Buraya da çıktığımızda bir bilgisayar var. Başka da hiçbir şey yok. Yani isterseniz ayda oyun oynayabilirsiniz. İsterseniz ayda oturup Brawl Stars, Roblox oynayabilirsiniz. Başka da yapabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Ay bomboşmuş aslında. <laughs> Çok garip gerçekten. Bakın arkadaşlar ay bu şekilde, gördüğünüz gibi şu anda aydayız. Bildiğiniz bakın taşlar falan var. Hatta bu taşları bakın yuvarlayıp aşağı atabiliyoruz. Gel küçük Emir aşağı atalım şunları.
Bunlarla go top oynayalım mı, futbol? <laughs>
Küçük Emir taşları aşağı atıyorum. Aydaki taşları Brookhaven'ın şehrine gönderiyorum. Bak bak. <laughs> Aa ben de düştüm, ne oluyor? Geri geldim küçük Emir, geri geldim. Sıkıntı yok. Şöyle taşların hepsini aşağı atalım arkadaşlar. Ay'a gelmişken mahvetmemek olmaz yani. Ayı bir mahvedelim.
Troll bizim işimiz sonuçta.
Aynen öyle. Neyse küçük Emir, o zaman gel şu sarı roketi kullanamıyoruz. O zaman yeni paslı roketimizle sonraki gezegenimize gidelim mi?
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Gel bakalım o zaman tırmanalım. Yine ben kullanacağım roketi. Şöyle gidiyoruz ve biniyoruz arkadaşlar. Geldik. Yeni paslı roketimizle uçuşa hazırız. O zaman yeni tuşumuza basıyoruz. Küçük Emir hazır mıyız?
Hazırız, uçalım.
Tamamdır küçük Emir, bastım, haydi gidiyoruz. Sonraki gezegenimiz için roketlerimiz hazırlanıyor ve sonraki gezegenimize gidiyoruz, hadi bakalım. Ve arkadaşlar uçuş, gördüğünüz gibi şu anda sonraki gezegene gidiyoruz, haydi bakalım.
Bir şey diyeceğim, bu gideceğimiz gezegenin adı ne?
Vallahi küçük Emir galiba Mars'a gidiyoruz, tam emin değilim, bir bakalım. Ve küçük Emir sonraki gezegenimize geldik. Haydi bakalım aşağı atlayalım. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yeni elmastan bir roketimiz var. Burada bu arada bizim eski roket bug'a girmiş. Şimdi burada arkadaşlar böyle pervane gibi bir şey var. Şu anda Mars'tayız küçük Emir. Nasıl buldun burayı?
Bir şey diyeceğim, bak burada da yine evler var.
Aa bakın arkadaşlar bunlar Brookhaven'daki lanetli evler. Bakın adamlar Brookhaven'daki lanetli evi oyuna eklemiş. Çok iyi. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu evden iki tane var. Başka da hiçbir şey yok yani burada. Sadece bu evden iki tane var. Bir de şurada garip bir şey var. Bu ne abicim? Araba gibi bir şey var burada ama çok da bulaşmak istemedim küçük Emir. Bu ne ya?
Bir şey diyeceğim, bu mutant bir örümcek olabilir.
Vallahi küçük Emir Mars'tayız şu an. Yani uzaylı da olabilir, her şey olabilir. Bu bakalım başka ne var burada? Burada garip bir şey var böyle. Bu ne, panel gibi bir şey var burada. Bu ne? Aa içine girdim. Bu ne ya?
UFO, UFO bu UFO.
UFO mu? Aa küçük Emir UFO, evet. UFO arkadaşlar bakın. Mars'ta bu şekilde yani. Mars'ta garip böyle garip iki ev, garip bir roket ve Mars'tayız. Böyle garip bir araba var arkadaşlar. Küçük Emir kullan bakayım olacak mı?
Bu garip bir araba değil, bu benim arabam benim. <laughs>
Allah Allah, sen mi getirdin bunu küçük Emir?
Evet, bunu Brookhaven şehrinden getirdim.
Allah Allah. Orada da garip bir şey var arkadaşlar. Bu da bir UFO galiba. Bir UFO daha var burada galiba. Ama her şeye benziyor. Neyse küçük Emir gel sonraki gezegene gidiyoruz o zaman. Hazır mıyız?
Evet hazırım, hadi gidelim.
Şöyle tırmanalım ve uçuşa hazırlanalım. Tuşa basıyorum ve gidiyoruz.
Yine uçuşa hazırlanıyoruz ve bakalım, işte kalkış. Gidiyoruz sonraki gezegene, haydi bakalım. İşte arkadaşlar son durağımızdayız şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda galiba Plüto'dayız arkadaşlar. Bilmiyorum Uranüs mü Plüto mu artık neresi burası bilmiyorum ama yeni bir gezegendeyiz. Az önce aşağıda burada Mars'taydık. Şimdi burada arkadaşlar olan tek şey bir tane ev. Gördüğünüz gibi burada başka hiçbir şey yok. Etrafa bakıyorum ve etrafta hiçbir şey yok küçük Emir, değil mi? Yanlış mıyım?
Evet, sadece bir tane Brookhaven evi var.
Evet, garip bir ev var ama birazcık bozulmuş bakın. Bazı kısımları sarı, bazı kısımları yeşil, garip bir ev ama buradan da içeriye giremiyoruz abicim. Kapıyı kilitlemişler. Baksanıza bu eve girmenin şu anda hiçbir yolu yok arkadaşlar. Böyle bir ev, başka da hiçbir şey yok yani. Gerçekten garip bir yer. Burası zaten çok da farklı olduğunu düşünmüyorum. Aynı arkadaşlar, yani Brookhaven'daki normal evle aynı. Hiçbir şey yok başka. Garip bir yer. O zaman küçük Emir şöyle bir buradan aşağı doğru atlayalım mı? Gidelim mi artık?
İlk önce ben atlayayım be.
Atla hadi küçük Emir, arkandan geliyorum.
Oho,
Arkadaşlar küçük Emir dünyadan, gezegenden aşağı atladı ya. Haydi ben de geliyorum, haydi. <laughs>
Geleceksin değil mi? Beni kandırmayan.
Geliyorum küçük Emir, geliyorum. Evet arkadaşlar gerçekten çok garip bir videoydu. Bir sürü şey denedik. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ne yapıyorsunuz unutmuyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.